Merhaba arkadaşlar, bindire bindire matematik değil, sindire sindire matematiğin anlatıldığı EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyoruz? Üslü sayılar konusuna devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda üslü sayıların girişini yapmıştık. Tanımlamalar, orada parantezler, negatif, işte çift kuvvet, tek kuvvet, bunların hepsini size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştık arkadaşlar. Bu dersimizde de üslü sayıların farklı özelliklerini size vermeye çalışacağız ve sizi üslü sayılar konusunda bir tık daha da böyle öne çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz ve bu tarz videoların daha geniş kitlelere yayılabilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var arkadaşlar ki bizleri sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza tavsiye ederek, bu kanalı ve videoları tavsiye ederek arkadaşlar destek vermenizi rica ederiz. Şimdi sözü çok fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Dersimize başlayalım değerli arkadaşlar. Evet, şimdi özellikleri, üslü sayılarla alakalı özellikleri göreceğiz arkadaşlar bu dersimizde. Birkaç farklı özelliği sizinle paylaşacağız. Bunlar sizin aslında öncesinde bilgi sahibi olduğunuz, bildiğiniz özellikler ve biz bunları biraz daha sizle böyle uzun uzun sohbet babında konuşarak, biraz daha üstüne düşerek bu özellikleri sizin tam olarak benimsemenizi sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk özellik diyor ki ne diyor? Tüm sayıların diyor arkadaşlar birinci kuvveti kendisine eşittir. Bakın, tüm sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Şimdi sen 6 üzeri 1 denildiğinde ne yapıyorsun? Bir tane 6'yı çarpıyorsun. Bir tane 6 çarpılır mı? Çarpılmaz. 6 bir tane var zaten değil mi? O yüzden yazacak ikinci bir sayı, üçüncü bir sayı olmadığı için oradaki sayının aynısını yazıyorsun. Yani sen şimdi 3 üzeri 4 denildiğinde ne anlıyordun? 4 tane 3'ü yan yana yaz. Ondan sonra çarp. Burada da 6 üzeri 1. Bir tane 6'yı yaz. Çarpacak bir şey yok çünkü 2 tane değil. O yüzden kendisi oluyor arkadaşlar. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. 2956'nın birinci kuvveti nedir? 2956'dır. Eksi 5'in birinci kuvveti nedir? Eksi 5'tir arkadaşlar. 1'in birinci kuvveti nedir? 1'dir. Sonrasında işte 0'ın birinci kuvveti nedir arkadaşlar? 0'dır. X'in birinci kuvveti nedir arkadaşlar? X'tir diyoruz. Şimdi gelelim şuradaki önemli bir özelliğe. Bakın buradaki bu özelliği asla ama asla unutmayın. Çünkü sonradan size söyleyeceğim iki özelliğin içerisinde de bu özellik istisna olarak bulunuyor. O yüzden hiçbir zaman unutmayacağınız özellik nedir arkadaşlar? Sıfırın sıfırıncı kuvveti tanımsızdır arkadaşlar. Biz bunun değerini bilemeyiz. Yani 0 üzeri 0'ın kaça eşit olduğunu bilemeyiz. Daha doğrusu tanımsızdır diyeceksiniz siz bunu. Tamam mı? 0 üzeri 0 gördüğün anda Bunun matematiksel olarak bir karşılığı yoktur, bilinmez, tanımsızdır diyor ve hemen geçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki özellik ne diyor bize? Sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır diyor. Bakın sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır. Sıfırın sıfırıncı kuvveti de mi sıfır? Hayır, değil. İstisna olarak işte orada arkadaşlar nedir? Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç diyorsun. Anlaştık mı? Bak 0 üzeri 10 denildiğinde ne yapıyorsun? 10 tane 0 yan yana çarpsan ne olur? Sonuç yine 0 olur değil mi? 0 üzeri 1970 desen 1970 tane 0 yan yana çarpsan ne olur? Yine 0 olur. Ama 0 üzeri 0 denildiğinde arkadaşlar buna ne diyeceksin? Tanımsızdır diyeceksiniz değerli arkadaşlar. Bakın bu özelliği sizden rica ediyorum. Unutmayınız. Çok önemli ama çok önemli özellik. Lütfen bunun üstüne biraz daha duralım arkadaşlar. Evet. Tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir diyor. Bakın tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Şimdi sıfırın sıfırıncı kuvveti de mi 1? Hayır değil işte. İstisna olarak burada da yine aynı şekilde bulunuyor. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariçtir diyoruz işte burada. Mesela 3'ün sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? 1'dir. Unutmayın. 1934'ün sıfırıncı kuvveti nedir? 1'dir. 1 milyonun sıfırıncı kuvveti nedir? 1'dir arkadaşlar. Pi r kare artı mn. Buradaki ne olduğunu bilmeme gerek var mı? Yok. Bunun sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? 1'dir diyeceksiniz. 1318'in 59. kuvvetinin sıfırıncı kuvveti nedir diyeceksiniz. 1318'in 59. kuvveti herhangi bir sayıdır değil mi? Çok büyük bir sayıdır. İşte o çok büyük bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? Yine 1'dir. Çünkü bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir dedik. Ancak istisna olarak ne dedik? 0 üzeri 0 1 değildir dedik. Yani 0 üzeri 0 şuradaki özellikle üstüne basa basa durduğumuz için arkadaşlar 0 üzeri 0 nedir? Tanımsızdır arkadaşlar. Aman buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu özellik biraz daha basit. 1'in tüm kuvvetleri 1 eşittir. Sen 7 tane 1'i de yan yana çarpsan 1 olur. 1873 tane 1'i de yan yana çarpsan 1 olur. 963.757 tane 1'i yan yana çarpsan yine 1 olur. Arkadaşlar 1 üzeri 0 nedir? Yine 1'dir. Çünkü neden? Sıfırın kuvvetleri, pardon, tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir dedik ya. İşte o da buradan geliyor aslında diyebiliriz. Anlaştık mı? Olay bu şekildedir değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eksi 1'in taban olduğu durumlar var. Bunlar da önemli bir nokta. Bakın eksi 1'in tek kuvveti eksi 1'dir arkadaşlar. Eksi 1'in çift kuvveti nedir? Eksi 1'in çift kuvveti artıdır. Aslında bunu bir önceki dersimizde negatifin tek kuvveti neydi arkadaşlar? Negatifti. Negatifin çift kuvveti neydi? Pozitifti. Şimdi sen bir sayıda üslü sayılarda arkadaşlar öncelikle işarete karar verilir. Mesela eksi 1 üzeri şuradaki örneklerle mesela gidelim. Eksi 1 üzeri 3 denildiğinde ne olur? Eksi 1 çarpı, yani 3 tane eksi 1'i yan yana çarpıyoruz. Değil mi? 3 tane eksi 1'i yan yana çarpıyoruz.
Şimdi 3 tane eksi 1'in yan yana çarpımı nedir arkadaşlar? 2 tane eksi, 2 tane eksi, bir tane artı oldu değil mi? 2 tane eksi, bir tane artı oldu. Bir tane eksi burada yalnız kaldı. O zaman bunun sonucu eksi 1'dir. Sen şimdi 3 tane 1'i yan yana çarpsan ne olur? Yine 1 olur. Dolayısıyla bu arkadaşlar eksi 1'e eşittir. Buradan kısa bir yorum çıkaracak olursak negatif yani eksi 1'in arkadaşlar tek kuvveti eksi 1'dir. Bakın eksi 1'in arkadaşlar siz 3579 tane eksiyi yan yana çarptığınızda ne olur biliyor musunuz? Orada bir tane eksi yalnız kalır. Çünkü burada tek sayı olduğu için yani bu sonucu eksi olur. 1'in de 3579. kuvveti 1'dir. Yani yine aynı kurala çıkıyoruz. Eksi 1'in tek kuvveti eksi 1'dir. Eksi 1'in çift kuvveti nedir? Bakın eksi 1'in 4. kuvvet denildiği zaman sen ne anlıyorsun arkadaşım? Eksi 1 çarpı yani 4 tane eksi 1'i 4 tane eksi 1'i yan yana çarparım diye anlıyorsun değil mi? Tamam, doğru anlamışsın. 2 tane eksi 1 artı yaptı. 2 tane eksi 1 artı yaptı. Yani her 2 eksi 1 artı oldu. Her 2 eksi 1 artı oldu. Ortamda eksi kalmadı. Sonuçta artı oldu yani değil mi? Sen 4 tane de 1'i yan yana çarparsan ne olur? 1 olur. Evet, şimdi gelelim şurada. Yani çıkarmış olduğumuz sonuç neydi? Eksi 1'in çift kuvveti artı 1'di. Yani eksi 1'in arkadaşlar eksi 1'in değil daha doğrusu. Negatifin çift kuvveti pozitiftir. 1'in 1992. kuvveti 1'dir. Buradan artı 1 olduğunu bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Şimdi buraya kadar öğrenmiş olduğumuz bu özelliklerle alakalı birkaç tane örnek çözerek sizleri biraz daha konuda pratikleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir örnek var uzun uzadıya. Bakın 1.973.835'in sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşım? 1'dir. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ancak 0 üzeri 0 hariç, çünkü 0 üzeri 0 nedir? Tanımsızdır. Tamam. Sen şimdi 13.873 tane biri yan yana çarpsan ne olur sonuç? Yine 1 olur. Sıfırın tüm kuvvetleri nedir arkadaşım? Sıfırdır. Ancak 0 üzeri 0 hariç. Çünkü 0 üzeri 0 tanımsızdır. Tamam, buna 0 dedik. Eksi 1'in 504. kuvveti. Hemen bir önceki özellikle öğrendiğimiz konu neydi? Eksi 1'in arkadaşlar çift kuvveti pozitiftir. 1'in 504. kuvveti nedir arkadaşlar? 1'dir. Yani buradan da artı 1 geldi. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Eksi 1'in 763. kuvveti. Arkadaşlar negatif sayıların zaten tek kuvveti neydi? Eksiydi değil mi? 1'in de 763. kuvveti yine 1'dir. Şimdi aradaki işaretleri yazalım. Şuradaki aradaki işaretler hep artıymış zaten. Yazdık, yazdık ve yazdık. Şimdi arkadaşlar gelelim şimdi şuradaki mevzuya. Bakın 1 artı 1 2 etti. Artı 0 2 yine. Artı 1 3 etti. Yani şurası şöyle komple artı 3 değil mi? Artı 3. Artı eksi 1. Şimdi artı 3 ile eksi 1'i yan yana topladığında ne olur?
Bunu sayı pulları mantığında da düşün. Bakın 3 tane artıyla bir tane eksi yan yana geldiğinde ne olur? Şu bir tane artı ile bir tane eksi birbirini götürür. Şurada 2 tane artı kalır değil mi? Yani bunun cevabı nedir? Artı 2'dir. Yani biz burada kısa yolla olarak anlatmak gerekirse işaretleri farklı iki tane tam sayıyı toplarken işaretini düşünme. 3 ve 1. 3'ten 1'i çıkar 2. Büyük olanın işaretini artı. Dolayısıyla artı 2'dir. Bunu bu şekilde de yorumlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim şuradaki örneklere. Bakın eksi 3'ün ikinci kuvveti. Şimdi sen şunu düşüneceksin öncelikle. Negatifin çift kuvveti neydi? Pozitifti değil mi? Negatifin çift kuvveti pozitifti. Tamam. 3'ün ikinci kuvveti neydi? 9'du. Dolayısıyla buradan bir artı 9 geldi. Bakın eksi 2'nin 5. kuvveti. Şunu düşüneceksin. Negatifin tek kuvveti neydi? Negatifti. 2'nin 5. kuvveti neydi arkadaşlar? 32 idi. Tamam, toplama işlemi varmış burada ortalıkta. Bakın artı 9 eksi 32'yi topluyorum. Yani işaretleri farklı iki tane tam sayıyı toplarken ne olur? Büyükten küçüğü çıkarırız. Yani işaret öncelikle görünmez. Burada 9 gördük, burada 32 gördük değil mi? Büyükten küçüğü çıkar. 32'den 9'u çıkar. Ne oldu arkadaşlar burada? 23 mü oldu? Tamam, 23 oldu. Büyüğün işaretine 32'nin işaretine o zaman eksi. Yani bu eksi 23 olur. Yani işareti görmüyorsun. Görmediğinde 32 ve 9 oldu değil mi? Büyükten küçüğü çıkar. 32'den 9'u çıkardığın zaman 23 var. Büyüğün işareti 32'nin işaretine eksi. O yüzden sonucu eksi yazarsın. Anlaştık. Şimdi gelelim şuradaki sorumuza. Arkadaşlar burada eksi 1'in kuvvetleri incelenmiş. Bu örneğimizde zaten bu örneğimizin özelliklerini burada size ne yaptık? Tartıştık. Anlattık ve bu konuda şimdi biraz daha pratik kazanmak için bu örneği karşınıza koyduk. Şimdi ne diyor bize özellik? Diyor ki eksi 1'in tek kuvveti eksi 1'dir diyor. Tamam. Eksi 1'in çift kuvveti artı 1'dir diyor. Arkadaşlar negatif sayının zaten çift kuvveti neydi? Artıydı. 1'in dördüncü kuvveti 1'dir değil mi? O şekilde de bakabiliriz. Bakın negatifin tek kuvveti negatiftir. 1'in 7. kuvveti 1'dir. Negatifin çift kuvveti ya da bütün sayıların sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? Artı 1'dir. Şöyle de bakabilirsin. Negatifin çift kuvveti. 0 zaten çift değil mi? Çift. Negatifin çift kuvveti pozitiftir. 1'in sıfırıncı kuvveti 1'dir arkadaşlar. Böyle de bakabilirsin. Aradaki şartlar neymiş? Mesela şu artıymış şuraya yazdım. Şu eksiymiş şuraya yazdım. Arkadaşlar artı 1 ile eksi 1'i toplarsan ne olur? Birbirini götürür. Değil mi? Ne kaldı şimdi burada? Eksi artı 1 kaldı. Eksi ile artı yan yana geldiğinde ne olur arkadaşlar? Eksi olur. Yani bunun cevabı eksi 1 olmuş olur değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi şuradaki özelliğe. Buradaki özellikle ne inceliyoruz? Parantez kuvvet, yalancı parantez ve parantez olmayan kuvveti inceliyoruz. Arkadaşlar burada bu tarz sorularda sizin yapmanızı istediğim şey nedir biliyor musunuz? Bakın şuradaki işlemin işaretleri var ya, bakın şöyle şunları ayır.
Şunları ayır ve şunları ayır. Arada işaretler kalsın ve buradaki işlemleri tek tek ayır. Şimdi sen neyi bulacaksın öncelikle? Hemen farklı kalemle geçelim. Şurada şunu bulacaksın değil mi? Yani eksi 6'nın ikinci kuvveti, yani parantez kuvvetini bulacaksın. Onun dışında eksi 6'nın ikinci kuvvetini bulacaksın. Onun dışında bir de 6'nın ikinci kuvvetini bulacaksın değil mi? Şuradaki parantezin içerisindeki nedir? Eksi 6'nın ikinci kuvveti. Bakın buradaki yalancı parantez. Tamam. Geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Negatifin çift kuvveti neydi? Pozitifti. Çünkü buradaki kuvvet, yani gerçek bir parantez kuvveti nedir arkadaşlar? Sayının işaretiyle beraber etki eder değil mi? Negatifin çift kuvveti pozitiftir. 6'nın ikinci kuvveti 36'dır. Tamam. Şuradaki eksi işlemin eksisi gibi düşün. Yani bu kuvvet buradaki sayıyı etki eder sadece. İşareti kapat. 6'nın ikinci kuvveti neydi? 36. İşaretli eksi olduğu için eksi 36 olur. Tamam. 6'nın ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? 36'dır. Şimdi bulduklarımı burada altına yazıyorum. Bakın eksi 6'nın parantez ikinci kuvveti artı 36 buldum. Yazdım. Şuradaki artı işlemini de hemen alta geçirdim. Eksi 6'nın ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? Eksi 36'dır. Bunu da yazdım. Eksiyi hemen aşağıya geçirdim işlemin eksisini. 6'nın ikinci kuvveti nedir arkadaşlar? 36'dır. Şimdi artı 36 ile eksi 36'yı topladığımda ne olur? Birbirini götürür. Değil mi? Ne kaldı geri? Eksi 36 kaldı. Yani bunun cevabı eksi 36 olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim yeni bir örneğe arkadaşlar. Burada da yine parantez kuvvet, işte pardon yalancı parantez kuvvet, gerçek parantez kuvvet, bunlar var arkadaşlar. Bu tarz sorularda size her zaman dediğim gibi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şu işlemin şöyle şunları ayır, ayırdık. Şunları ayır, ayırdık. Şöyle şunları ayır, ayırdık. Şuradaki işlemin işaretlerini arada bıraktım bak. Şimdi benim burada bulmam gereken nedir arkadaşlar? Eksi 2'nin ikinci kuvveti. Bakın yalancı parantez var değil mi? Şöyle şurada yalancı parantez var. Yani parantezin hiçbir şey etkisi yok. Eksi işlemin eksisi gibi düşün. 2'nin ikinci kuvveti nedir? 4'tür. Değil mi? Yani bunu eksi 4 buldum arkadaşlar ben. Buraya eksi 4'ümü yazdım. Bakın şurada eksi 2'nin üçüncü kuvveti diyor. Şimdi eksi 2'nin üçüncü kuvveti. Bakın parantez kuvveti. Ama parantez kuvveti arkadaşlar önemli olan espri neydi orada? Parantezin üstündeki sayının çift olması ve parantezin içerisinin negatif olmasıydı. Parantezin içerisi negatif ama üstteki sayı ne? Tek. Hiçbir şey yine fark etmez ki. Yani buradaki içindeki sayı pozitif olmuyor. Bak negatifin tek kuvveti negatiftir. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Yani buradan eksi 8 geldi arkadaşlar. Eksi 8 geldi. Şunları şöyle parantez içerisine alalım. Bakın 5'in 0. kuvveti. Bütün sayıların 0. kuvveti nedir zaten? 1'dir. Şimdi buradaki aradaki işlemleri aşağıya indiriyorum. Artı, eksi. Tamam. Şimdi arkadaşlar eksi 4 ile eksi 8'i toplarsan ne olur? Eksi 4 ile eksi 8'i toplarsan ne olur? Eksi 12 olur. Eksi 12 olur. Değil mi?
Burada bir eksi daha var. Eksi 1. Şimdi eksi 12 ile eksi 1 nedir arkadaşlar? Bakın işaretler aynı. Eksi 12, 12 tane eksi ile bir tane eksi yan yana gelince ne olur? 13 tane eksi olur. Böyle bakabilirsin buna. Yani burada 4 tane eksi ile 8 tane eksi yan yana geldiğinde 12 tane eksi olur gibi düşünebilirsin. Anlaştık. Şimdi gelelim şu soruya. Yine aynı dediğim gibi arkadaşlar yalancı parantez ve gerçek parantez ve parantez olmayan kuvvet işte falan bunlar bizim için çok ama çok önemli. Bu noktalara çok dikkat edelim arkadaşlar. Bakın 7'nin ikinci kuvveti zaten 49. Çünkü 7 kere 7 nedir? 49. Şuradaki işlemin eksini aşağı indirdim. Benim için önemli olan kritik nokta şurası. Buradan kaç çıkacak? Bakın burada benim bulacağım şey eksi 7'nin ikinci kuvveti ama parantez kuvveti mi değil. Parantezin içindeki bu kuvvet bu yalancı bir parantez arkadaşlar. Bakın şuradaki eksi işlemin eksisi gibi düşün. 7'nin ikinci kuvveti nedir? 49. Bunu da anladık. Şimdi burada gelelim arkadaşlar. Şuraya eksi 49 yazalım. Eksi 49 yazalım. Şimdi arkadaşlar şurada artı var zaten. Artı 49. Bakın buradaki durumlarda ben ne yapacağım gibi bir yorum yapabiliriz değil mi? Arkadaşlar şimdi artı 49 ile artı 49'dan eksi 49'u çıkarırken ben ne yapıyorum? Şurada bakın iki tane eksi ne olur arkadaşlar? 2 tane eksi, 2 tane eksi artı olur. Yani artı 49 ile artı 49'u topluyormuşsun gibi düşün bunu şimdi. Artı 49 ile artı 49'u toplarsan ne olur arkadaşlar? Artı 98 olmuş olur değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi buradaki sorumuza. Bakın negatif de olsa pozitif de olsa sıfır olmadığı sürece arkadaşlar burada bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ve artı 1'dir unutma. 3'ün birinci kuvveti nedir? 3'tür. Buradaki eksi 6'nın sıfırıncı kuvveti bakın negatif de olsa pozitif de olsa sıfır olmadığı sürece sıfırın sıfırıncı kuvveti çünkü tanımsız. Eksi 6'nın sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? 1'dir. 8'in birinci kuvveti nedir? 8'dir. Şimdi aradaki işaretleri koyuyorum şuraya. Eksi, eksi değil mi? 1 ile 3'ü topladım 4 değil mi? 4. Eksi 1 ile eksi 8 yan yana geldiğinde ne olur? Eksi 9 olur. 4'ten 9, 4 eksi 9 nedir arkadaşlar? Bakın artı 4 eksi 9. Şimdi 4'ten 9 çıkmaz değil mi? 9'dan 4'ü çıkarırsın ne olur? 5 olur ama eksi 5 olur dersin. Çünkü ters ilişki olduğu için arkadaşlar ne olur? Eksi olur işaret. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarınca sonuç ne olur? Küçük sayıdan büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarınca arkadaşlar ne olur işaret? Daha doğrusu şöyle düşünelim. Hani çıkarma gibi düşünmeyelim bunu da. 4 tane artıyla bakın 4 tane artıyla sayı pullarının buradaki önemi bir kez daha ortaya çıkıyor bak. 4 tane artıyla 9 tane eksi yan yana geldiğinde ne olur arkadaşlar? 9 tane eksi. Şimdi şu 4 tane artıyla şu 4 tane eksi birbirini götürdü. Şuradaki 5 tane eksi de ne olur arkadaşlar? İşlemin sonucu olur. İşte sayı pulları bu yüzden çok ama çok önemli arkadaşlar. Şimdi Eksi 4 üzeri 3 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Sen öncelikle şimdi eksi 4 üzeri 3'ün kaça eşit olduğunu bul. Arkadaşlar negatif sayının tek kuvveti nedir? Negatiftir. 4'ün 3. kuvveti nedir? 64'tür. Yani arkadaşlar şimdi buradan hangisi eksi 64'e eşittir? Onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha doğrusu şu eşit değildir olacaktı arkadaşlar. Eşit değildir. Tamam mı? Aşağıdakilerden hangisi işte eksi 4'ün 3. kuvvetine eşit değildir olacaktır. Şimdi bunlardan hangisi eksi 64 değil? Bakın eksi 64'ün birinci kuvveti. Bakın bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Yani eksi 64. Bakın burada ne var arkadaşlar? Şöyle parantez olmayan kuvvet var. Yani yalancı parantez, hiçbir önemi yok. Bakın yani ben burada neyi bulacağım? Eksi 2'nin 6. kuvveti. Eksi 2'nin 6. kuvveti. Bakın buradaki eksi işlemin eksi olduğu için sonuca direkt yaz. 2'nin 6. kuvveti nedir? 64. Yani burası eksi 64 çıktı. Şurası da eksi 64 zaten. Buraya bakıyorum şimdi. Eksi 8'in ikinci kuvveti. Nedir arkadaşlar bu? Negatifin çift kuvveti pozitiftir. 8'in ikinci kuvveti nedir? 64'tür. Bakın buradaki gerçek parantez, tamam mı? Şimdi gelelim şuradaki konuya. Bakın buradaki işlemin eksi değil mi? Çünkü burada parantez yok ya da yalancı parantez yok. Öyle düşün. Buradaki işlemin eksi olduğu için bu eksiyi kapat, sonuca yaz direkt. 4'ün 3. kuvveti nedir arkadaşlar? Eksi 64'tür. Bakın eksi 64, eksi 64, eksi 64 ama bu eksi 64 değil. Yani cevabımız arkadaşlar hangisi değildir diyor. Hangisine eşit değildir diyor. Burası C şıkkı artı 64 çıktığı için cevabımız ne olur arkadaşlar? Artı 64 olan C şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi üslü sayılarla alakalı ne yaptık? Biz daha detaylı bilgileri, özellikleri size verdik. Ve şu ana kadar öğretmiş olduğumuz o özellikler ve konu anlatımıyla alakalı bir takım sorular çözdürdük ve sizi pratiklik kazandırmaya çalıştık. Bundan sonraki dersimizde de yine konuyla alakalı size bilgiler vermeye devam edeceğiz. Daha farklı özellikleri size anlatacağız arkadaşlar ve daha farklı örneklerle sizin karşınızda olacağız. Sizi konuda daha çok derinlik kazandıracağız arkadaşlar her geçen videoda. Evet, videomuzu bitirmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip altına güzel yorumlar eklemeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Onun dışında tabii bu tarz detaylı bir matematiğin anlatıldığı bir YouTube kanalının daha geniş bir kitleye ulaşabilmesi için arkadaşlar sizlerin her zamanki gibi sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Nedir arkadaşlar bu? Sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmenizi, kanalımızı tavsiye etmenizi rica ederiz diyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.